Kanserde mucizevi tedaviler. Hepimiz her gün duyuyoruz. Benim bir hastam vardı, filanca tedavi verdim, çok iyi geldi, tümörü tamamen temizlendi. Kanser tedavileriyle ilgili açıkçası bu şekilde bir mantığımız, bu şekilde bir çalışma sistemimiz yok. Bir kanser tedavisinin etkili olup olmadığını anlamak için çok kapsamlı, çok detaylı ve kontrol altında olan, etik kurullarca onaylanan, bakanlığın denetiminde olan çalışmaların yapılması gerekiyor. Bir defa bu ilacı kaç hastaya verdiniz? Kaçı iyileşti? Tedaviden önceki görüntüleri, filmleri var mıydı? Tedaviden sonra ne kadar geriledi? Bunları tek tek göstermeniz lazım. Bu şekilde anekdotal vakalarla, hastanın daha önce başka neler kullandığını bilmeden, daha aldığı diğer tedavilerin hiçbirini bilmeden sadece ben hastaya filanca vitamini verdim, filanca bitkiyi verdim, filanca e, yağı verdim ve hasta iyileşti diyemeyiz. Bundan yıllar önce insanlar bunu denediler. Yılan yağından tutun aklınıza gelebilecek her şeyi kullandılar ama bunların hiçbirinin uzun vadede etkisi gösterilmedi. Dolayısıyla sağlık özellikle kanser söz konusu olduğunda bir deneme yanılma alanı değil. Mutlaka iyi kontrol edilmiş, iyi dizayn edilmiş, çalışmalarla etkinliği ispatlanmış tedaviler kullanmak gerekiyor. Şunu diyebilirsiniz, olsun canım faydası olmasa bile en azından zararı yok. Hayır, zararı da var. Bu tür ilaçların bizim kullandığımız tedavilerle, bu tür bitkisel ürünlerin etkileştiğini, karaciğer yetmezliğine varan hastanın ölümüyle sonuçlanabilen sonuçlara yol açtığını biliyoruz. Dolayısıyla sadece yararsız değil, aynı zamanda zararlı ve hastanızı tehlikeye atma potansiyeli olan bir durumdan bahsediyoruz. İyi niyetli olmaya çalışıp hastanıza faydalı olmaya çalışırken lütfen hayatını tehlikeye atmayın.